Evet arkadaşlar, Esila Elif piknik alanına geldi.
Evet. Alanı.
Hadi gel şöyle gidelim.
Evet, az önce az önce biz şuraya e, tını kalınca yapinmiştik. Onu da video çekmiştik. Siz YouTube kanalında görmüşsünüzdür.
Gel bakalım, önüne dikkat et. Buralar böyle bir yer.
Çok çimen ayağıma batıyor çimenler arkadaşlar.
O zaman hemen düz yola çıkalım.
Evet. Arkadaşlar bu arada biz az önce denize girdik.
Onun da videosunu yükleyeceğiz değil mi anneciğim?
Evet. Onun da videosunu yükleyeceğiz. Atlı karıncaya bindiğimizin de daha videosunu yükleyeceğiz.
Evet, şurası çok güzel bir yer burası.
Evet ama biz binemeyeceğiz çünkü çocukları taşıyamıyor, taşımıyorlarmış. Düşüyorlarmış. Sonra denizin içine gidermişiz. Taşımıyorlarmış çocukları.
O yüzden ona binemeyeceğiz değil mi?
Teyzem nerede?
Onlar gittiler. Önden gittiler.
Evet, bakın şöyle piniyorlar.
Bilenleri de gösterelim.
Ben, ben, ben birkaç yaş büyüyünce pinebilirim galiba.
Şöyle. Galiba evet, biraz büyüyünce neden olmasın?
Evet. Hayır bak, biraz birkaç büyük kız var. O birkaç büyük yaş büyümüş, onun gibi büyüyünce pinebilir.
Evet, değil mi anneciğim? üç dört yaş daha büyümen gerekli.
Hı hı. Üç dört yaşlar büyümem.
Bugün güzel bir gün oluyor mu Esila?
Evet.
Bir arkadaşlarına dönüp bir şey söylemek ister misin?
Ee, arkadaşlar burası gerçekten çok eğlenceli. Anne dur. Gösterme.
Ah, Esila annesine çiçek toplamış.
Mor.
Çok teşekkür ederim.
Onun sapı yok ama. Onu at yere.
Attım. Saplı bir çiçek, bakın. Teşekkür ederim bebeğim.
Rica ederim. Ben öyle gördüğüm bütün çiçekleri anneme verelim arkadaşlar.